Herkese iyi seyirler. Alışılmışın dışına çıkıp bir süperden aldım ilk defa. Normalde bir düzden alırdım da neyse neyse, devam, haydi bakalım. Bir de bir düzü de süper yapalım. İki skater kaçtı. Kafadan iki skater'ı görmek üzdü tabi. Yani şimdi bizim sıkıntılarımızdan bir tanesine dostlar, hep aynı oyun oynadık. Güzel paralar da kaldırdık. Yani gene oraya döneriz. Birazcık da yenilik aradık. Bakalım ne olacak. Sizler de bir hemen destek olmak için 2 saniye videoyu durdurun can dostlar. Bir beğeni butonuna basın. Sizleri seviyorum. Eyvallah. Son 6. Haydi son 5. Ekran iyi gibi gidiyor. Kötü de gidebilir. Bir tane dokundurdum. O da bizi bozar. Müdahale etme dedi. Ama ekranda sadece 8x var kardeşim. Bir şey yürümemiş ki hiç oyunda. Nasıl yapsak yine? Zaten klasiktir. Cafer kardeşiniz ilk elden para kazanırsa başına taş düşer anasını satayım. Benim kaybetmem lazım. İlk elden kazanamam abi ben. Son spin geliyor. Şimdi dostlar bakın, bu arada oynadığım VIP yerleri çok çokça kez soruyorsunuz sevgili kardeşlerim. Bakın yazıyorsunuz Google'a, Google Chrome'a caferiniz.com, birbirinden kıymetli, banka gibi güvenilir, 5 dakikada çekin. Bakın 6 dakika olma ihtimali yok. Sonra bana teşekkür edeceksin zaten. Bu videoyu izleyip gidip deneyen arkadaşların ettiği gibi. Gir kardeşim caferiniz.com'a, gönlün nereden esiyorsa oradan oyna yavrum. Haydi bakalım. Son 9. Altta kalp var, üstte kırmızı, güzel. O maviyi çıkarabilir miyiz aradan? Az. Tabii üstte patlıcan varmış. Neyse. 22.500'lük aldık. Yani kasamız zaten bizim 107.000, 109.000. Onu bir arttırabilirsek artık, böyle birazcık ödeme yaparsan şugarım da şugarım. İkinci round'dan da zarar ettirmezsen seni severim yani. Açıyoruz ekranı bu arada. Full patlıcan için 30 tane. Yapma be. Bize 30 tane patlıcan falan lazım arkadaşlar. <laughs> Sarı koy, sarı koy, sarı koy. Güzel. Sarı kola, sarı kola, bravo. 15. Ekranı bu sefer iyi açtık diğerine nazaran. Deminki el neydi lan öyle gudubet gibi oyunun anasını satayım, insanı korkutuyor ya. <laughs> Hadi lütfen ver üçüncüyü de. Ver üçüncüyü, parayı koyalım. Hadi be oğlum be. İnsin artık şu ya. Abi bunda da iki tane görmek kolay. Üçüncüyü görmek zor ya galiba. Kalp gelir mi lan oraya? Ah be. Aa, gelme hakkım var. Gel lan kalp. Oğlum oyun devam etsin köpek. Koy o zaman full patlıcan koy ekrana. Aferin. Aferin. Aferin, böyle ol bak. Böyle ol. Böyle ol canım ye. 50.000. 36.000 patlıcandan 9 tane alt tarafı. Üst tepeler var ya, kıyamet gibi oldu. Bize gerçekten skater lazım. Ama bir tane değil kanka. 3 tane lazım. Allah belanı vermesin ya. Yok daha bu oyun yürümez şimdi. Merdivene devam. 50.000 aldık diye sevinmenin bir mantığı yok. Aslında bir kuruş para da kazanamadık. Oğlum bu ne lan? He. 22.000 25.000 tamam.
Ya biraz kasamızı yapsak düze de saracağım. Şurada bir süperde bir 1000x'ten 1000x'leri falan yapsak, açsak ekranı o kadar. Kıyamet gibi para bizi bekliyor esas da işte kaçırıyor kanka. Baksana. Daha bir şey patlamadı oyunda, 6 spin kaldı, buyur. Hayırlı olsun, 5 spinde ilk 4x'lerimizi gördük. Bakın riskli ve zor bir oyun. Evet keyfi çok yüksek. Ben bile şu an oynarken evet kaybediyorum mesela ama çok keyif alıyorum. Çünkü izlemesiz keyifli bir oyun. Fakat beyler zor bir oyun. Bunu unutmayın. Son 2. Hadi lan bir 10-15 bin lira ödeseydim bari. Az zarar öz zarar derdik, o da yok. Anasını sattığımın sugar'ı 30 bin. Ödemesi lazım. Gerçekten ödemesi lazım. Acaba ödemezse yukarıdan düzden 66 bin veya 57 binlik bir oyun satın alımı yapsak başımıza bir iş gelir mi diye meraklanmadım değil. Ama bakalım. Ya kafadan dizsene şu skaterları kardeşim, cebinden çıksın ya artık. Vallahi ne nankör oyunmuşsun be. Bir skater. Son 5 spin kala 4x'leri gördük, bravo. Anasını satayım. Mavi de geldi, güzel, devam etsin. Biraz combo, biraz combo lazım. Gerçekten biraz combo lazım bak. Olur. Böyle devam et, son 5. Hala skater inmedi bu arada, makarası bu zaten. Haydi devam, haydi devam. Para lazım, para lazım. Kalp geldi, güzel, 2 skater var. Hadi koy artık şu üçüncüyü ya. Koy lan üçüncü gelsin artık ya. Ya ne roketmişsin anasını sattığımın oyunu seni ya. Bir tane uzatamaz mısın ya? Allah Allah. Güzel lollipop, aferin. Son 3 spin ya. Verdiğimizin yarısını aldık. Anasını satayım. Geçene zaten 24 bin lira zarar var. Onu nasıl çıkaracağız? Son spin geliyor. Beyler sanırım düzden almamız lazım. Yani bu süperde olacak iş değil ya bu. Sanırım. Maalesef. <clears throat> Kasamız 95 bin. 66 bin bize yeterli olacaktır düzde. Güzel de tumble yapar. 57 bin ya. 57 bin ya. 57 bin ya. Gel ya. Gel 57 binim, hadi patlat bizi. Haydi. Güzel ekranlar. Güzel zarar ettik iki el üst üste. Şimdi çıkarma vakti haydi. Boldan bir kar. Kepçeden koy paracıkları. Olur. Aç ekranı kanka. Aç ekranı kardeşim. Elini boş koyma da elini. Güzel yıldız olur. Olur. Kötü yere denk geldi o x'ler. X'siz geldi ama olsun, canını yerim onun ben. Sol taraf hep şeffaf.
Aa, kırmızı bir tane eksik kanka. Bunlar, bu kırmızılar, bu çöplerin hemen patlaması lazım. Hemen. Bak ya. Kırmızı kalbi blokluyor bu sefer de. Son 3 spin. Ya kanka yani bir şey derim de şimdi demek istemiyorum da bu kadarı da çok fazla değil mi? Zaten demin tüm parayı bıraktım hani. Kalp geliyor. Gelsin kenardan da biraz. Kenardan gelmiyor ki kenardan, Allah kahretsin ya. Yalandan ödüyor işte öyle bak. Yalandan ödüyor şu an. Dur bu kalp oturdu. 127 bin güzel. Yıldız indir lan. Ah be. Gene en kötü yere, en kötü yerde değil mi orası? En kötü yerde ya galiba. Kasamız 172 bin. Yetmez. 66 bin. 66 bin süper daha iyi olmaz mı ya? Mantıken. Süperde bir uzatma görsek, bayağıdır hiçbir şey göremiyoruz. Gel ha baba gel. Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Deneye yanıla gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aynısından lazım. Aynısından. Bir de bir uzatmak patlatabilsek var ya şu rakamdan. Ciddi söylüyorum, paranın altında kalırız. Vallahi paranın altında kalırız bak. Ekranda hiçbir şey patlamıyor ki gene. Allah'ım sen sabır ver. Bir tane birazcık kar, ucundan bir kar yazdı ya. <laughs> Dostlar bakın, ben bu arada şu anda Dahi'den oynuyorum. Hemen caferiniz.com sitesine girerek Dahi'yi kesinlikle bir denemeniz lazım. Oyunlar fena açık. Bakın söylüyorum. Gir kardeşim caferiniz.com sitesine. Dahi'ye tıkla. İşlemlerini yapacağım dostum. Son 5. Güzel. Sarı ne o? Abi kaçırmayın lütfen, biraz bir şeyler patlasın. Ekran zaten rezalet durumda. Kokuyor oyun ya. Ödesin artık. Bir skater gördük. Kanka hayırdır, iki skater gösteriyorum bir bir. Tövbe estağfurullah, bize mi kaldırdınız oyun ya? Son spin. Bu zararı bir yerden çıkarmamız lazım. Para düzde mi acaba ya? Para düzde mi süperde mi bilmiyorum. Para süperde. Para süperde. Para kesinlikle süperde. Bunu yapmazsam içimde kalırdı. Para kesinlikle süperde. Gel kardeşim. Gel. Para süperde babam. Haydi. Haydi, ben sana inandım. Ben sana inandım. Üzme beni. Sarı güzel. Sağ tarafta bir şey yok mu? Yok. Tamam, bekleyeceğiz. Yıldız geldi, bravo. Aça aça gideceğiz. Aça aça, sakin. Sakin adımlarla böyle devam. Güzel. 90 bin lira maliyeti var oyunun. Son 8 spin. Haydi oğlum. Sarılar bravo. Açalım ekranı. Sonrasında artık ne gelecek onu da bilmiyorum da açamıyoruz ki ekranı. Oyun bir kere bir şey patlatıyor ve direkt diğer spin'e geçiyoruz. Sürekli aynı şeyi yaşıyoruz. Nankörlük yapıyor şu anda. Başka hiçbir açıklaması yok.
Kırmızı indir. Bravo. Koy şimdi yanlarına lollipop 3-4 tane kalple beraber. Aferin sana, böyle söz dinleyeceğim. Namussuzluğa yer yok. 2 tane skater indir bir de. Bir tane indirdin. Bir tane daha indir. Koy patlatayım şu oyunu. Bir tane indir. Ya bir tane indir. Ananın Allah belanı vermesin. Senin orada ne işin var kalp? Bir tane bak parmak kalmış orada. Namussuz. <laughs> Yani biraz kazandık, çok az ama abartmayalım. Çok da sevinmeyelim. Bu oyun sevinmeye karşı. Yıldız geldi, bravo. 58.000 yetmez. Full sarıları koy ekrana. Bravo, bir tane geldi. Mavi indir tepeden. Olur. Koy şimdi kenarına kırmızı, şu 3 taneyi çıkar aradan. 128'ler var beyler. 128'ler var. Lütfen onun üstüne. Bakın 64 128 tepede, en tepede gördün. Sol üst tepe. Kalp. Yıldız geldi, olur. Alttan da kalp geldi. Patlıcanım. Mevsimi mi değil, mevsimidir. 96.000. Son 2. Koy şu 128'lerin üstüne 12-13 tane bir şey. Hadi kanka bir daha bulamam be. Of of. Aldık gene, yapacak bir şey yok abi. Yani verdiğimizi aldıktan sonra beyler ne anlam ifade ediyor ki bu oyunları oynamak? 90 bin lira maliyet yapıp 96-97 bin ödeme yani falan, çok komik rakamlar değil mi? Madem açıldın bari öde de kanka, yani adam akıllı öde, uzatmıyorsun. Kafadan iki tane skater gösteriyorsun, sabahtır bir şeyler patlıyor, üçüncüyü vermiyorsun lütfen ya. Yap bir güzelliğini be kardeşim oyun, yap bir güzelliğini, canını yerim senin ya. Koy tepeden yıldızı, yürüt oyunu ya. Ver patlıcanları oraya yıldızlarla. Yürüt kanka oyunu, son 7. 2, hadi lan. Hadi lan, in lan. İn çocuk artık oradan. Sarı da patlayacak, gelsin ama skater'ım gelsin de kardeşim. Ver bir 15 spin izlet bize hadi ekstradan. Allah Allah. Allah Allah ya. Ne güzel İstanbul be. Uzatma yok, bir şey yok. Her şeyimiz 10 spin'e bağlı. <laughs> Oyun bize bir kuruş güzellik yapmıyor. Vallahi çok enteresan. İnanılmaz da ayıp şahsen yani. Kırmızı geldi, güzel. Devamı nereden gelir bilmiyorum. Belki gene kırmızı gelir. Bravo, sarıyla beraber. Kalp gelsin şu sağ tarafa komple ama. Kaçırma lan o kalpleri oradan işte. Güzel patlıcan, teşekkürler kalp. Lütfen şimdi koy oraya 6 tane. Lan bir tane koysan patlıyordu. Namussuz nankör. Beyler sağ üstte odaklanın. Sağ üst, sol üst. İkisinde de güzel kıymetli x'ler var. Getirtir bir tane artık. Oturur kalp, güzelsin. Adamsın. Ulan gene bir kuruş kar yok. Gene bir kuruş kalp para yok. 160 bin oldu. Patlıcan 239 bin. Var mı lan kalp mavi bir şey? Güzel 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 güzel. İyi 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 iyi. İlaç ilaç ilaç. <laughs> Baba galiba yani 95 binden ben bir tane daha alacağım ya. Vallahi alacağım, gel. Sanırım 90-95'ten parayı bulacağız, bulacağımıza inanıyorum yani. 170'e çektim, 270 bin falan oldu da 260 bin oldu. Devam böyle ya. İyi gidiyor. Ağlamadan ödemiyor kanka boyun. Ben bunu anladım ya.
Bak çok güzel ekranları kasıyoruz ya. Topluyor topluyor. O böyle 5 tane 6 tane 7 tane kalp patlıyor. Kıyamet gibi ödeme yapıyor kanka. Gerçek söylüyorum yani. Ama bizim bir tane daha ödeme çatlatman lazım Sugar'ım. Bir ödeme daha çatlatman lazım. Şu kasayı adam et sana zahmet. Son 4. Ekran çok kötü ama bu sefer. Tek skater var. İner mi sağlı sollu birer tane? Şaklabak oyun. Asla getirmez. 2 de bırakır. Son 3. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Bravo oğlum Yıldız. Son 2. Biraz para kazandık ya, makara yapak anasını satayım. <laughs> Zaten birazdan ağlamaya başlarım yani. Sen rahat ol. <laughs> Son spin. Son spinde var mı gene aynı ekran? Bak çok daha enteresanını bile yapabilir biliyor musunuz? Bu Sugar her şeyi yapar. Yapamayabilir tabi. Böyle olunca yapamıyor. Çok güzel kıymetli kardeşlerim. İnanılmaz bir zarar ettiğimize göre. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Bir tane uzatma bak. 100.000 liralık oyun. Uzatman lazım. Lütfen. Hadi. Getir. Patla, bir şeyler patlasın en azından. Heh. Sen biraz şovunu yap. Sen biraz şovunu yap kardeşim. Bir tane mavi koy yandan üstten. Olsun canın sağ olsun. Tamam. Kırmızılar geldi. Bravo. Ortaya açıyoruz. Bu güzel haberler olabilir. Güzel haberler bunlar. Lollipop sol güzel. Sağda hiçbir şey patlamıyor ama mavi getir. Olur. Yıldız getir oraya. 2 tane eksik yıldız. Tamam tamam, sakin sakin. Son 6 6. Kıymetli kıymetli, güzel gidiyor güzel gidiyor. Böyle devam. Olur. Patlıcan da geliyor. Patlıcan güzel X'e geliyor bu arada. Severiz, yıldız da var tepesinde. İyi gidiyor. 2 skater'ım eksik. Kırmızı da geldi. Oğlum Lollipop. Yaptın şovunu, bir şeyler getir bana oradan. Tamam tamam tamam. Geç şu ekranları çabuk çabuk, oyun çok güzel. Sol taraf çok iyi. 64'ler birikti. Tek bir ekrana bakar. Tek bir ekrana bakar şovunu yapması için. Baksana yıldız nasıl blok atmış kalbe, görüyor musun kanka bak. Ya. 64 sarı. Aa, 64 değilmiş orası. Kırmızı. Mavi de geldi, bravo. Yıldız gelsin ve kırmızı gelsin aynı anda patlat. Kalp de geldi oğlum, bravo sana. Yıldızlar blok değildi. Düzeldi ve koyduk güzel 111 bin. Son 2 spin ama, son 2 spin. 100 bin liralık oyun. 123 bin ödedi, yetmez. Yetmez, devamı gelsin gelsin, devamı gelsin Cafer. Gene bak ilk oyununu değiştirdi, stratejisini değiştirdi. Simiti de patlatıyor, Sugar'ı da patlatıyor. Patlatmadı oyun kalmıyor anasını satayım. Son 2. Sugar'daydı, Sugar'da. Sugar'ı da patlatayım dedim, gideyim dedi. Nice oğlum, 400 bin. Ama risk aldığımıza değdi, aldığımıza değdi, 600 bin. <laughs> Bir spin daha var. Bir spin daha var. Bir spin daha var. Dahi sen 10 numara bir yersin kardeşim. Sen var ya açık kapalı kapıları açarsın dahicim. Beyler dediğim gibi bakın caferiniz.com sitesine gidin. Dahiyi bu videoyu izlediğiniz gibi kesinlikle deneyin. Kıyamet gibi ödüyor. Bak söylüyorum sana. Söylüyorum sana. Son spin geliyor. Koy parayı bir tane daha. Aa beyler affedersiniz ama 682 bin. Peki. Son bir tane daha alacağım sizler için. Son bir tane alacağım sadece. O da 112 binlik olacak. 570'e bağlarız kasayı. Son bir tane daha izleteyim. Ondan sonra bakarız. Bakarız ondan sonra ne olacak. Büyük ihtimal bu son alım olur. Ben size onu bir söyleyeyim. Ben daha almam. Benim daha gözüm kesmez. Kasam zaten 570 olmuş. Affedersin ama yani yılan mı kaçsın bir yerimize, değil mi? Son 6. Şimdi Sugar'ı da güzelce patlattığımıza... Oo, kanka bak deminki oyunda 100 bin liralık oyunu hatırladın. Hemen kurdun kafada bu parayı ödeyen. Uzattığını bir düşünsene o ekrana. Sence kaç milyon öderdi? Bak soruyorum sana, kaç milyon öderdi sence? 1 milyon ödeyen diyenler çıksın gitsin zaten. Şimdi öyle sen içinden cevapladın ama. Kanka en az 4-5 milyon. Bak inan itimat et, en az. Ölüsü ananı satayım, bir de uzattı üstüne üstlük. Hiç beklemiyordum. Sadece makara yapmaya çalışıyordum. Güzel. Ama deminki ödemeden sonra bir daha öder mi la bu uzatma? Dur bakalım, hayır olsun. Dur bakalım. Dur bakalım kardeşim. Son 8. Patlıcan güzel. Yıldızlar geliyor. Güzel yerden geliyor bu arada. 16'sı da var. Onu da 32 yapar. İyi gidiyor. Üstten bir tane sarı versene en tepeye be. Aferin be oğlum be. Koy bakayım şuraya bir tane yıldız 8'in üstüne. Olur olur olur, yeriz yeriz yeriz. <laughs> Son 8. Haydi son 7. Gel. Yıldız sarı geldi. Güzel, alttan lollipop, üstten kırmızı. En sevdiğim, en sevdiğim. Son 6 kanka. Hadi 1 milyon ödeme. Haydi 1 milyon. Haydi 1 milyon. 1 milyon. Daha! Nice oğlum be. Adamsın sen. Ağzımla çağırıyorum. Çağırıyorum. <laughs> Devam devam. Son 6. Son 6. Böyle devam. Daha var, daha var, daha var. Vallahi daha var. Güzel. Son 5 spin. Nasıl ama birleştirdi kalpleri. Kanka diyorum ya sana, kapalı kapıyı, bak kapalı kapıyı dahi açar kardeşim. Söylüyorum size, kapalı kapıyı bu firma açar. Giriyorsun kardeşim caferiniz.com sitesine. Dahi bu akşam bu videoyu izlediğin gibi ufak büyük küçük fark etmez bir şans veriyorsun, deniyorsun. Sonra Telegram'dan bana teşekkür edersin. 945 bin, ben bu kasayı daha adam etmeye çalışmam. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Cafer kardeşiniz çekime kaçar. Eyvallah. Kar cebi yakış.